Merhabalar, ben Oğuz. Bugün sizlere hikayesini ve karakterlerini çok sevdiğim Türkçe'ye Çelik Simyacı diye çevrilen Fullmetal Alchemist'i anlatacağım. Videoya girmeden önce bir duyuru yapmak istiyorum. Yarın yirmi üç Nisan'da yani saat beşte Twitch'te yayın açacağım. Linki aşağı bırakacağım. Hepinizi bekliyorum. Bir de kanala abone olup bana desteklerseniz mutlu olurum. Hiromu Arakawa'nın yazdığı bu seri iki şekilde çizgi dizi haline getirilmişti. İlki iki bin dört yılında yayınlanan Fullmetal Alchemist adında son bölümlere doğru ana konudan tamamen bağımsız ve farklı konu işleyen ve bence kötü olan elli bir bölümlük diziyken, İkincisi ve bence asıl seyretmeniz gerekense iki bin dokuz yılında yayınlanan Fullmetal Alchemist Brotherhood altmış dört bölümlük ana konudan ve yazıldığı mangadan, manga çizgi roman demek, ayrılmayan diziydi. Bence sadece Brotherhood'u izlerseniz yeterli ve keyifli bir deneyim alacağınızdan şüphem yok. Ben de size çok spoiler vermeden kısaca animeyi anlatmaya çalışacağım. Önce bir animeye giriş yapalım. Eğer hani çok isterseniz detaylarına daha derin bir şekilde girebiliriz. Anime yirminci yüzyılın başlarında alternatif bir dünyada Ametris isimli bir ülkede geçmekte. Mekan tarzı olarak Hollanda tasarımında olan bu dünyada simya bilimi ağırlıklı olarak kullanılmakta. Simya, dönüşüm çemberi kullanılarak bir maddeyi başka bir maddeye dönüştürmeye deniyor. Fakat herkesin oluşturabildiği dönüşüm çemberleri farklı olduğundan çoğu kişi elindeki maddeleri belli bir maddeye dönüştürebiliyorlar. Örnek olarak ana karakterimize Fullmetal denmesinin sebebi maddeleri hep çeliğe dönüştürerek savaşmasından. Neyse, bu tarz yetenekli simyacılar Ametris devletinde görevli devlet simyacıları olabiliyorlar. Ana karakterlerimize gelirsek Edward ve Alfonso Elric kardeşler Ametris ülkesinin Resembool köyünde yaşıyorlardı. İsmini tam söyleyemediğim babaları yetenekli bir simyacıydı. Ancak kendisi bilinmeyen bir sebepten ötürü Edward çok küçükken ve Alfonso daha bebekken evi terk etti. Babalarının kendileri niye terk ettiğini anlayamayan Elric kardeşler, babalarının yokluğunu, onun özlemini onun geride bıraktığı simya kitaplarında arayıp simya kitaplarını inceleyerek büyüdüler. Büyüme çağlarında anneleri Trisha ani bir hastalığa tutuldu ve annelerini kaybettiler. Annelerinin ölümünden sonra onlara babalarının gittiğinden beri ilgilerini çeken simyayı öğretecek bir sensei buluncaya kadar komşuları Winry ve onun babaannesiyle yaşadılar. Uzun arayışlar sonunda onlara simyayı öğretecek bir hoca buldular. Izumi Curtis adında hocaları bir ev hanımı olduğunu söylese de oldukça güçlüydü. Edward ve Alfonso'yu ıssız adaya atmak gibi birçok eğitime tabi tuttu.
Eğitimlerini tamamladıktan sonra babalarının notları arasında buldukları dönüşüm çemberiyle annelerini yeniden canlandırma isteği için de eve döndüler. Ancak burada Edward'ın anime başında söylediği şey geçerliydi. İnsanlar bir şeyleri feda etmeden hiçbir şey elde edemez. Bir şey elde etmek istiyorsan ona eşdeğerinde bir şey sunmalısın. Bu simyanın eşdeğer değiş tokuş prensibidir. Annesini geri getirmek için insan vücudundaki bütün gerekli malzemeleri çembere koyan kardeşler başarısız oldu. Ortaya anneleri biçimsiz et ve kemik yığını olarak çıktı ve acı bir çığlıkla öldü. Ancak simya eşit takas mantığıyla çalıştığı için bu dönüşüm Edward'ın sol bacağına ve Alfonso'nun da tüm vücuduna mal oldu. Kardeşini kurtarmak için ümitsiz bir çabayla Edward sağ kolunu kurban etti ve kardeşinin ruhunu bir zırha mühürledi. Bundan sonra kolu ve bacağı olmayan Edward'a sol bacağı ve sağ kolunun yerine automail, bir çeşit gelişmiş metal protez uzuv takıldı. Bu uzvu takan ise onların çocukluk arkadaşları, beraber büyüdükleri Wendy'ydi. Alfonso ise ruhu bir metal zırha hapis olduğundan uyumak, yemek yemek ya da dinlenmek gibi ihtiyaçlar duymuyordu. Ancak bu ihtiyaçların bile ne kadar kıymetli olduğunu farkına vardı. Kardeşler acı kayıplarıyla uğraşırken Roy Mustang adlı bir devlet simyacısı bir isyandaki katliamdan sonra görevlerini bırakan birçok devlet simyacısının yerine yeni devlet simyacıları bulma göreviyle kardeşlerin yaşadığı köye geldi. Kardeşlerin yeteneklerini gören Mustang onlara devlet simyacısı olma teklifinde bulundu. Ancak Edward kardeşine olanların kendi suçu olduğunu inanıyordu ve yanaşmadı bu teklife. Ama Mustang, Alfonso'nun bedenini geri almak ve simyayı daha da iyi öğrenmenin yolunun bu olduğuna ikna etti onları. Mustang'in teşvikiyle Edward, devlet simyacılarının kaynaklarından faydalanarak kendisinin ve Alfonso'nun kaybettiklerini nasıl geri alabileceklerini araştırabilmek için devlet simyacısı olacağını beyan etti. Kardeşler sonradan felsefe taşını öğrendiler ve onu araştırmak, diğer bir deyişle vücutlarını geri kazanabilmek için Resembool'daki büyüdükleri evleri yakarak yola çıktılar. Daha devamını spoiler olacağı için anlatmıyorum ancak dizi ciddi göndermeleri olan, yer yer insanın içine öküz oturtan, mantıklı, başı ile sonu belki de uzun olmadığından tutarlı bir yapımdı. Karakterlerin işlenişi, gelişimi ve büyümeleri pek çok koldan işlenmişti. Gördüğünüz karakterlerin bakış açıları ve motivasyonları inandırıcıydı. Kötü karakterler de oldukça iyiydi. Zaten bence bir yapımı iyi yapan şey kötü karakterlerin ne kadar kaliteli olduğu. Mesela The Walking Dead'de Negan isminde bir kötü karakter vardı. İnanılmaz iyiydi. Ben o sezonu çok seviyorum. Sonraki sezonlardaki kötü karakterler bence o kadar kaliteli değildi ve gayet sıkıcı ilerliyor benim için dizi. Neyse, anime belli noktada politiğe yöneliyor olsa da bu benim için pek bir sıkıntı değildi açıkçası. Ben izlemeye değer bir yapım olacağını, karantina günlerinde iyi gideceğini düşünüyorum. Dizinin iki ayrı kısmı da Netflix'te yayınlanıyor ama ben size daha önce de dediğim gibi Brotherhood'u tavsiye ediyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.